Merhaba yeniden İzmir köfte için ilk olarak e, yağlanmış fırın tepsimize doğranmış patateslerimiz hazır. İzmir köfteye ben e, yeni bir şey patlıcan ilave ettim. Böyle yarım yarım pijamalı soydum. Yuvarlak yuvarlak doğradım. Aralara sıkıştırdım. Köfteye yer bulacağız sadece. Köfteler de tamam. Şimdi bunun üzerine birazcık sıvı yağ gezdireceğim ama çok az. Ee, birazcık kızarmasını bekleyeceğim fırında. Belki beş altı dakika kadarcık. Sonra salçalı su yapıp üzerine gezdireceğim. Yeniden fırına vereceğim. Herhalde bir yarım saat kadar daha pişireceğim. Ben genelde çok pişmiş seviyorum her şeyi. Sonra yiyeceğiz. Bay bay. Sossuz hali şimdi koydum. Şimdi de ki yirmi dakikaya ayarladım. İşte biraz kısıkta başladım ben. Birazdan yüz elliye yüz elli ile iki yüz arasını alacağım. İzmir köftemin sosu, tuz, pul biber, kekik, salça ve şurada da azıcık sıvı yağ var. Buna biraz da su ilave edeceğim. Karıştıracağım, sulandıracağım. Sonra e, fırındakiler istediğim kıvama gelince üzerine bunu dökeceğim. Birazcık da suda pişip yumuşamasını sağlayacağım. Sevgiler. Sosumun karışmış hali. Diğerleri kızarana kadar buradaki salça iyice eriyecek. Şu yüzenler kekik. Çanakkale dağ kekiği. Köylü teyzemden aldım. Bağı bir liraydı. beş tane aldım. Hmm, iki tane, ikiye yakın, tam iki tane olmasa da böyle bir kış yetecek kadar şey çıktı. Ee, kekik çıktı. İki kavanoz. İki kavanoza yakın. Mis kokuyor. Ben unuttum son halini çekmeyi size. Ama biz yedik. Allah artırsın, sofrayı kuran kaldırsın dedik. Böyle son pişmiş hali. Şu yarısını iki kişi yerdi bu arada. Şu yarısını da iki kişiyle yiyeceğiz, doymaya çalışacağız işte. Öptük. Şu da annemin bulgur pilavı.